Bana böyle. Hemen bunu açmak istiyorum. Hadi açalım. Arkadaşlar bunu açalım. İşte bir
Böyle bir işaret varmış. İçinde
bakın. Bir tane zil varmış. Zili ortaya koymuşuz. Böyle bir oyun.
Ee, şekli ilk bulan oyunu kazanır diyor. Kartını seç, zile bas, puanı kazan. Şeklini bul. Hmm, bakalım. Buralarda şekiller var.
Bu anne bunu.
Gör Dikkati, refleks ve hızı daha fazla geliştirmek için.
Arkadaşlar bakın şu uzaylılar çok güzel. Hem arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Elvan şu an altı yaşında.
Bir tane daha çıktı.
Ve onun için böyle akıl oyunları alıp daha fazla geliştirmesini sağlamak için aldık.
Anne ben kız alacağım. Ama çok varmış.
Şimdi onu, bunları böyle sıralıyoruz. Tamam, bak buraya bir ok işareti size bakacak diyor. Bunları bu şekilde e, orta kısımmış bak bu.
Zile.
Hmm, zili oraya koyacağız. Şöyle. Hmm, bu da orta kısım diyor.
Güzel kızmış.
Şimdi burada e, nasıl oynanacağı yazıyor.
Biz bilmiyoruz tabii ki de.
Tabii ki de bilmiyoruz. Daha yeni aldık. Okulda oynamışlar bunu.
Anne açıyorum bunu.
Elvan da illa ben de istiyorum dedi. Şimdi bu şekilde dizecekmişiz.
Anne ben açtım kartı.
Çıkalım. Oyun kartları, oyun zili, kalan
Düştü anne. Ah düşmüş. Korkmuş ya.
Tamam, buraları anladık. Şu orta kısmı şunu Ne?
Ya o ne be ya? Kuş. Ha o ne be ya? Pandik kuş.
Sildim. Ya ne karıştırdım? Bunlar böyle hepsi şöyle gözükmeyecek. Şu şöyle dedektif yazısı şöyle üstte duracak. Karıştırmışsın. Karıştırma bunları. Dedektif yazısı.
Pandik.
Dedektif yazısı üstte dursun. Düzelt bunları.
Arkadaşlar biz hazırladık her şeyi. Çünkü birazcık kısılma yaşadık. Çünkü düzenlemek çok zordu gerçekten. Onun için biz de hemen düzelttik.
Şimdi birer tane kart vereceğim.
Tamam.
Bunu tabii ki daha fazla kişiyle oynandığı zaman daha zevkli olur. Ama biz şu an iki kişiyiz Elvan'la. Onun için birer tane kart. Önce kim bulursa ona puan yazacak. Bu üstündeki puanlar, bu üstündeki puanları kim bulacaksa ona yazacağız. Önce herkese aynı eşit üçer puan verelim. Aynı anda açalım. Tamam.
Bunları açacağız, sonra burada bulmaya çalışacağız. O zaman hemen zili var.
Sonra ilk bulan zile basacak. Tamam mı? Hadi açıyoruz. bir, iki, üç.
Köpek.
Hepsini, üçünü de bulacaksın ama. Üç. Hayır, bir tane değil. Birini değil. Bak buradaki şekilleri de bulacaksın. A- ayrıca aynı köpek değil bu zaten. Burada oturuyor, burada ayakta köpek. Yanlış. Dı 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 dım. Eksi bir puan.
Ama anne.
Üçünü de bulacaksın. Üç şekli de bulacaksın.
Hayır, üç şey.
Üstünde üç tane şekil ve köpek var.
Ama anne üçünü de bulmayacağız. Sadece birini bulsak hemen zile basacaksın, göstereceksin. O zaman bir tane puan kazanıyorsun.
Sadece bu renkliyi mi bulalım? Diğerlerini bulmayalım mı? Ha?
Hı.
Sadece bu renkliyi mi bulalım?
Bulabiliriz. Hayır, istediğimiz gibi bir tane bir tane bulabiliriz.
Ha, içinden istediğimiz bir tanesini. Hangisini istersek.
Bulabiliriz.
Ha?
Bulabiliriz.
Öyle mi?
Hı?
Tamam, bul, buldun mu o köpeği?
Buldum ama şunu bulmadım.
O değil.
Sen bul.
Sen bulmaya çalış yine. Belki yine bulursun hemen benden önce. Hani? <laughs> Benimkini buldun. Elvan benimkini buldu. <laughs> Benimkini neden buluyorsun? Bu tutukluk yapıyor. Tamam. Benimden başlıyoruz. Benimkini bulmayacaksın. Benimkini bulursan bana yazılır puan. Sen kaybedersin. Tamam mı?
Hı. Ama çok, çok tatlı bir köpekmiş.
Tamam, şimdi birer tane daha kart veriyorum.
Hayır.
Şimdi ah, kameramız kaydı. Şimdi bir, iki, üç aç.
Oturuyor. Hani?
Buldum.
Ay.
Ama bu ötmüyor. Buldum buldum. iki puan kazandım arkadaşlar ben. İşte benim puanım iki puan. Bu kazandığımı buraya koyayım. En sonunda bir şey yapacağız. Bakacağız. Sen kazanamadın.
Evet, ben de sıfır puan.
Şimdi birer tane daha. bir, iki, üç.
Böyle çıktı.
Ben buldum. Basayım mı?
Bas.
Biraz daha bekleyeyim mi seni? Aslında bir tanesini bulmak çok basit Elvan. İkisini de bulmamız lazım.
Ben buldum işte.
Tamam.
İki puan daha kazandım. Ben kazanacağım herhalde bu oyunu. Sen daha önceden oynamışsın okulda ama ben senden daha hızlı buluyorum. bir, iki, üç bak. Bence üçünü de bulalım. Daha zor olur öyle.
Ya ama bana hep sorular geliyor.
Tamam, değiştirelim.
<laughs>
Buldu. Tamam. Kabul ettik.
Bir tane. Ha, üç puan gelmiş. Yuhu.
Evet. Şunu al. Ben buldum.
Hani? Nerede?
İşte.
Bu elinde bir şey taşıyor mu?
İşte aynısı.
Ya anne, ahtapotu bulsaydın keşke. Bak ahtapotu ben görmüştüm. Neredeydi?
Sen birini bulabilirsin dedin. Ben de birini buldum. İşte ahtapot burada.
Heh, ahtapot. <gasps> Buldum buldum.
Sen de onu mu buldun? Ama ben... Sana bakmayacağım. Şimdi üçer puan geliyor.
Motor.
Araba. Arkadaşlar ben yine buldum ama Elvan'ın bulmasını bekliyorum. Buldum. <laughs> Evet buldum.
Ama sen bulmuşsun.
Duydun mu beni?
Evet.
Nerede buldum? Şimdi kaybettim ha şurada. Tamam. Ama sen de ben hep ikişer bak. iki, dört, ben altı, üç kart bildim. altı puan yaptı. Sen iki kart bildin. Sen de altı puan yaptın. Bana yetiştin. <laughs> Üçer puanlar biliyorsun sen de hep. Şimdi bir ikişer daha verelim.
Kim açtı? Yengeç anne burada ya.
Burada da var.
İki.
İkisini de yapmışlar. Buldum buldum.
Ama anne bu çalışmıyor. Tamam ben yaptım.
Bu tripod da kaydırıyor hep.
Tripod mu?
<laughs> Bardağı tripod yaptık. Evet.
Açtım. İyi gibi.
Bana da köpek geldi. Arkadaşlar da gösterelim. Ne oldu? <laughs> Buldun mu? Niye söylüyorsun ki? Çaktırmaman lazım.
Çıktı mı işte?
Öyle çaktır, <laughs> kapatıyorsun. Kapatarak çaktırmamak lazım.
Ya, ama ama okulda ben böyle bir...
Hiç mesela gördün ya, hiç çaktırmayacaksın. Başka yerlere bakacaksın. Benimkini görürsen bak, seninki de burada.
Oy. Kart hangisi var?
Neyse bunu kabul etmiyoruz o zaman. Sen çünkü gösterdin.
İkişer ikişer.
Ya ben de bulmuştum. Hızlı davrandın. Bravo.
Ben yaklaştım, öldüm ben.
Bakayım. Vallahi hızlandın Elvan. Ben geride kaldım. Ya. Olmaz ki böyle.
Ya bu da kayıyor sürekli. Dur ya, ben oraya bakıyordum.
Moru var.
Hayır yanlış.
Ama moru var.
O mavi, o yeşil. Yanlış.
E tamam be kalp. Hani? Ama böyle duruyor.
Nasıl? Aynı değil mi?
Duruyor. Şu yanlara tombik olmalıydı ama tombik.
Ha tabii. Senin önünde olduğu için görmedim. İşte burada.
Evet.
Buldum.
Ama ben öndeyim.
En son hesaplayacağız herkesin kaç puanı var. Nerede?
Nerede biliyor musun?
Öyle olmaz, hemen göstereceksin. Ben buldum işte burada. Tıktan sonra arıyorsun. Bana niye gösterdi? Aa, o değilmiş.
Hani?
İşte.
Hı.
O beyaz varsa onu gördüm.
Hı.
Ama beyaz olduğu için
Tombik kedi. Kedi los. Tombik kedi los.
buldum.
Anne ayıcık buradaymış ya.
İşte burada. Seninkine bakayım. Bu son, tamam mı?
Ama ben bulmuştum şu kediyi ya.
Onu kabul etmedik çünkü kamerayı ayarlıyordum. Şimdi buldum.
Nerede?
İşte burada.
Bayılmış bir kuş.
Tamam, şimdi hesaplayalım bakalım.
Benimki burada.
Evet. Ama benden sonra. Şimdi hesaplayalım kimin daha fazla puanı varmış öğrenelim. üç, altı, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on sekiz, yirmi bir. Benim yirmi bir puanım var. Bakalım senin kaç puanın var?
Tamam.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
Bir de şu altındaki say.
İşte aynı. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Ben kazandım.
Bir de oynayalım anne, çok eğlenceliymiş.
<laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlara bir bay bay yapalım.
Arkadaşlar bay bay.
Biz oynamaya devam edelim.
Yorumlara yazın.
Bence alınması gereken dikkat, hafıza güçlendirici bir oyun. Hem eğlenceli.
Hem de güzel.
Biz biraz daha oynayacağız.
Evet, çok sevdim çünkü.
Hadi bay bay yap bakalım.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Abone.
Gelecek seferde.
Abone olsunlar bence. Ve beğensinler yorumlardan önce.
Evet, abone olun. Bir de yemek yapın.
Videomuzu beğensinler ve abone olsunlar.
Bir de yemek yapın bakın.
Biz de daha çok videolar çekelim. Elvan'la birlikte oyunlar alalım.
Bir de size bir şey göstereceğim. Yemek yapmayı da unutmayın.
Evet, sebzeleri gösteriyorsun. Tamam, hadi bay bay.
Yengeç ne yemektir?